Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben Kerem.
Bugün sizlerle birlikte otelden kaçacağız arkadaşlar. Ee, oyunumuz Doors. Gördüğünüz üzere Doors'ta otelden kaçacağız arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım.
Ege sen anahtarı al.
Direkt dolapları nasıl karıştırıyor? Tuşu kıracak. Hani hemen açalım şöyle. Bu arada yaratık gelirse sen söyle, ben oyunun sesi kısık.
Tamam.
Arkadaşlar oyun sesi niye kısık? Çünkü e, sesimi bastırmasın diye.
Bu arada arkadaşlar artık videolar pazartesi ve perşembe günü gelecek.
Önceki e, videolarda şey demiştim. Pazartesi, çarşamba, cuma demiştim ama arkadaşlar yetişmiyor. Yani. Kan aç, açmayacağız mı?
Tamam dur şuraya bak. Dur buraya bak.
Ha, açılmıyor.
Lockpick lazım.
Lockpick lazım, lockpick.
Tamam sen, sen bir karıştır oraları bir gelelim.
Arkadaşlar Kerem arada kardeşine bakıyor. O yüzden arada böyle bir A F K oluyor. Sıkıntı yok. Bekliyoruz. Arkadaşlar bu video çok editli olmayacak. Sadece kesilmesi gereken yerleri kesersem keserim. Onun dışında bir şey yok.
Geldim.
Gel aga.
Kulaklığı takayım da gelirse duyayım.
Sen yaratık gelirse söyle. Aslında söylemene gerek yok ya.
Tamam.
Işıklar yanıp sönüyor ya. Ben sen al gel.
Ya tamam nerede ya? Kanka sen gir odaya geleyim hemen.
Arkadaşlar e, eğer bunun devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Yani öyle bitirmeye gelmez yani. Bitirmek için gelmez oyun ama. Gireyim mi oraya? Özel kapı. O pil alayım. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Anahtar arayacağız. Aramaya gerek kalmadı. Direkt burada. Tamam, buldum anahtarı ben. Gel.
Arkadaşlar böyle yavaş açıyorum, belki şey güzel bir şeyler buluruz diye.
Batarya.
Kan bataryaya gerek yok, benim full zaten. Aç aga. Uuu vitamin. Kan çaldım yanlışlıkla.
Sen zaten video çekiyorsun ya, sende olsun.
Arkadaşlar Kerem'in kanalı yorumlarda, açıklamalarda e, bulabilirsiniz. Aa, lockpick var, niye almadın? Masanın üstündeydi. Kaça gireceğiz şimdi aga? Buraya mı gireceğiz? on dört. Bu o vitamin de sen al aga. Onu koşu yerinde içeriz. Ha geliyor. Sen gir oraya kanka.
Gir.
Erken girdim ama neyse. Arkadaşlar yaratığımız bu. Bu şerefsiz. E bunun haricinde bir sürü yaratık var. Kaç tane yaratık var oyunda kanka biliyor musun?
sekiz tane falan gel.
sekiz tane olması lazım.
Gel lockpick'le açayım mı?
Bende de lockpick var. Aga hiç uğraşmayalım, açalım ya direkt.
Gel açayım.
Arkadaşlar e, geçen hafta geçen haftalarda video atmadık hiç. E, geçen hafta attık bir tane. Şu deprem olayından e, olayı yüzünden atmadık video. Ama tam gaz devam ediyoruz. Buralar karıştırıp. Aa geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor. Gir.
yirmi birazdan arkadaşlar koşu yeri gelecek. Kan kaçtaydık? yirmi altı yirmi yediye gireceğiz. Gel. Tamam, göz var, sıkıntı yok.
Bu arada gözler gelince yaratık gelmiyor.
Evet arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyelim. Ha çoğunuz biliyordur zaten.
Arkadaşlar artık ben yani Minecraft çekmekten yani sıkıldım yani. Doğrusunu söylemek gerekirse. Arada tek başıma videolar gelecek, haberiniz olsun. Gelirse. E, Kerem Keremsiz yani. Ha, Kerem yeni bilgisayar alacak. O yeni bilgisayar alınca yeni içerikler çekeceğiz. Haberiniz olsun. Gel hemen koşuya gireceğiz. Vitamin içecek mi kanka?
Ben de yüklenmedi. Kan ben içmeyeceğim ama ben de yüklenmedi şu
Bekleyek kanka o zaman.
an. Gel girek gel.
Düzeldi mi? Evet arkadaşlar bu şerefsiz. Bundan şimdi kaçacağız. İnşallah ölmeyiz. Arkadaşlar kaçarken konuşamıyorum. beş
Aga bir şey diyeceğim. Sende de oyun bug'a girdi mi?
otuz altı. Nasıl kanka?
Ben de dedim ki ya dedim ben diğerlerinde böyle
Kan bende oyun gitti.
Öldün mü?
olmadı dedim. Bunda çok bir de dedim şey hani normal şeyde kullanmıyorum dedim.
Evet. Bende oyun gitti bir an böyle bir, bir, bayağı bir durdu.
Çünkü olmuyor. Hani her tarafım bulaşıyor. Yani çocuk kazı kullanıyorum dedim.
Geldiğimde öldü oyun.
Neyse arkadaşlar ben gidebildiğim kadar gideyim o zaman.
on gün var. on gün ama azdı.
Ama ben izliyorum seni.
O da dedim de iyisini kullandı.
Niye öyle oldu?
Kanka kaça girdim ben en son? kırk altıya mı girdim? otuz altıya mı girdim?
otuz altı.
Olabilir, uzun süren de olur.
Yok kanka otuz yediye girdim ya.
Çünkü şey galiba cumartesi bir hani kızım yıkandı.
Ha, emin misin?
Kanka artık yiyeceksek jumpscare yiyeceğiz ya.
Ee, o hafta sonrası bir hani böyle leke leke hani böyle hani oluyordu yani görüyordu.
Ha ben
Hep böyle.
Ha, otuz altı otuz sekize gireceğim kanka, otuz sekiz.
gir.
Ben biliyorum aga.
Hadi. Zaten ben de.
Arkadaşlar biraz hızlı e, hemen videoyu çekiyoruz. Yarın atacağım bunu arkadaşlar. Perşembe günü izleyeceğiniz geliyor.
Ha o da senden bir gün önce mi? Geçen Ayşe Kübra'daydı. Ha Kübra, Kübra oradaydı dedim yaptım mı Aleyna falan.
Aa dur ben sana şey söyleyecektim.
O da dedi ha Ayşe şey yapmış dedi Ayşe Kübra.
Ben gir demeyi falan unuttum. Kulaklık takılı değildi.
Kanka ben ışıklar sönünce
Pardon.
Ha, zaten bunların ikisi birdi dedim hani.
anlıyorum ya. Batarya gerek. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup ve video at, videoya like atın yani. Şu an abone olmadıysanız hemen olun. Bu arada arkadaşlar i butonunda e, i butonunda da olacak Kerem'in kanalı. Oradan da ona destek verebilirsiniz. Başlamadan daha da. Baba
Lockpick'in varsa sen.
lockpick var lan, açayım. Arkadaşlar ee, destek verin. O kanalda videolar gelecek.
Ne çıktı?
Kanka full para. Kaça girecektik şimdi unuttum ben.
Bir haftalık
Evet, kaç sayı?
Kanka. Deniyorum ya. kırk iki deniyor. Deneyeyim mi?
yine yatardım belki.
Dene.
Aa doğru çıktı lan. Ses, sesi dinleyecektim arkadaşlar da. Kaçtı kanka? kırk iki tamam. kırk iki aklında tut. Kanka kırk iki aklında tutsana.
Tutuyorum.
Ha zaten anahtarda da gözükecek ama. Sen yine tut aga, lazım. Son bir oda kaldı. Burası kaldı. Buradadır herhalde. Aga nerede?
Ha dışarıdakilere
Dışarıdakilere bakmadın mı? Ha burada. kırk üç. Evet arkadaşlar bayağı ilerledim. Arkadaşlar bu arada ellinci bölüm ben e, bitirebilir miyim tek başıma bilmiyorum da. Kaan ne yapacağız onu?
İnşallah.
Ermeni'de bir
Hemen yardım et.
Pis.
Arkadaşlar burada e, şeyde ayarları kısmam gerekiyor. Hatta şimdi kısayım.
Pis geldi bu arada sana galiba.
Ne?
Pis sesi geldi az önce.
Ha bu ışık ne?
Ha, ben de bilmiyorum. Kan şu şeyi aç üstü. Oradan illa bir şey çıkar.
O lockpick.
Lockpick.
Anahtar da çıktı. O batarya da çıktı.
Bir videoda örümcek atlaması yok mu?
Hala atlasın ya, ben artık örümceğin atlamasını istiyorum.
Örümcek hiç çıkmıyor ya sana. Bana bugün iki kere çıktı. Hatta üç mü ne? Aga kütüphaneye geldin.
Arkadaşlar e, ben burada videoyu e, kapatıyorum. Spoiler vermeyeceğim. E, diğer bölümde ellinci bölüme kadar geleceğiz. Buradan sonrasını arkadaşlar diğer bölümde izlersiniz. Kanala abone, abone olup videoya like atın. Açıklamalardaki hesabı da takip edin. Görüşürüz.